Çocukluğumun geçtiği parktayız şu anda. Biraz sonra size irade gücü çatışmasını anlatacağım. Yani hep size iradesi zayıf diyorlar ya. Aslında öyle bir şey yok. Biraz sonra bir tahterevalinin başına geçeceğiz. Benim dört buçuk yaşında bir oğlum var. Hep onunla geliyoruz, burada oynuyoruz. Ölüyor eğlenmekten. E, kafanızdaki asıl sorunun ne olduğunu anlatacağım. Böyle şeyler söylüyorlar ya, onlara inanmayın. İşte sakız çiğne, elinle, elini meşgul tut, işte ne bileyim bir tesbih bul, tesbihle oyna. Ee, sol elinle içiyorsan sağ elinle iç, sağ elinle içiyorsan sol elinle iç. Ya da işte sevmediğin markaları al iç falan, böyle taktikler işe yaramaz. Bu taktikleri önerenler anlamadı ama sigara içen olarak siz biliyorsunuz bunların hiçbir işe yaramadığını. Asıl sorununuz bunlar değil. Asıl sorunun ne olduğunu şimdi bu tahterevalinin başına geçeceğim ve bu tahterevalide size anlatacağım. Şimdi sigarayı bırakmak isteyenlere bu sözde uzmanların en çok söylediklerinden bir tanesi de şu. İşte bu iş irade işidir, iradene sahip çık. İraden güçlüyse halledersin. Bence sigarayı bırakmayı en çok zorlaştıran <laughs> yanlışlardan bir tanesi de bu. Çünkü sigara bırakmak iradeyle ilgili bir konu değildir. Yani insanların sorunu irade zayıflığı falan değildir aslında. Şimdi içen insanlar olarak şunu bilin ne olur. İradesi güçlü insanlarsınız. Asıl sorunun ne olduğunu size bu benim çok sevdiğim çocukluğumun da geçtiği Çamlık Parkı'ndaki tahterevalli ile göstereceğim. Sigara içenlerin kafasında yaşadıkları asıl sorun bence aynen bu tahterevalli gibi bir sorundur. Ne olduğunu sorunun şöyle anlamanızı istiyorum. Şimdi kafamızın bir köşesi bırakmamızı istiyor. Kafamızın bir köşesi de içmemizi istiyor. Yani hem bırakmak istiyoruz ama hem de içmek istiyoruz. Şimdi kötü koku, zararını bilmek, bütün bunlar bize bir ağırlık yapıyor. Ve bu ağırlık sayesinde bu taraf bizi bırakmaya çekiyor. Ama eğer bana keyif veriyor, beni rahatlatıyor, stresime iyi geliyor, arkadaşım, düşünmeme yardım ediyor, konsantrasyonuma iyi geliyor, sohbeti, sosyalleşmeyi tamamlıyor diyorsam o zaman içme sebeplerimiz ağır geliyor. Ve o zaman içmeye devam ediyoruz. Yani kafamızın içinde böyle bir tahterevalli var. Hem içmeye devam ettirmek istiyor bizi, hem de bırakmamızı istiyor. Şimdi hayat içinde bu tahterevallinin dengesi sürekli değişiyor. Bazen kötü bir şey yaşıyoruz ve bu tarafa ağır geliyor, bırakıyoruz. Bazen çok keyifliyken taçlandıracak sanıyoruz, içmek istiyoruz ve bu tarafa ağır geliyor. Bu tahterevalli iki uç arasında gidip geliyor. Bırakmamızı zorlaştıran şey irade zayıflığı değil, bu irade çatışmasını bitiremiyor olmak. Hep iç diyen taraf kazanıyor.
Ve o yüzden içmek zorunda kalıyoruz. Şimdi ben son on yıldır benim yaptığım şey insanların kafasındaki bu tahtaravallinin dengesini bozmak ve bırak diyen tarafın kazanmasını sağlamak. Ve size bir ipucu vereyim. Bunu kalıcı yapmanın bir tane yolu var. Bu taraftaki içme sebeplerimizi yok etmemiz lazım. Yani burada ağırlık yapan, bunu bu tarafa aşağı doğru çeken, bizi içirten sebepleri yok etmemiz lazım. Bu ağırlıkların hepsini buradan almamız lazım. Bırakma sebeplerimizin kazanması için içme sebeplerimizi yok etmek gerekiyor. Aksi takdirde hep bu iki uç arasında gidip geliyoruz ve hayatımız hep bir içici olarak geçiyor, bir süre bırakmış biri olarak geçiyor. Bırakıyoruz, mutsuz bir içmeyen oluyoruz, geri dönüyoruz. Geri dönüyoruz, mutsuz bir içen oluyoruz, bırakıyoruz. Hayatımız böyle devam etmek zorunda değil. Bu iki uç arasında gidip gelerek, sürekli özgüvenimizi kaybederek yaşamak zorunda değilsiniz. Bu taraftan kurtulabilirsiniz. Son on yıldır yaptığım şey bu. İnsanların bu içme isteklerini yok etmek. Böylece ne oluyor? İçmek istemiyoruz ve mutlu bir içmeyen oluyoruz. Yani bu tahtaravalli gibi aynen kafamızdaki bu dengeyi düzeltmek zorundayız. Bu taraftan kurtulmak zorundayız. İçme isteği bırakmamamız lazım kendimize. O zaman irade gücüne hiç ihtiyacınız kalmadan sigaradan kurtulacaksınız. Yani şununla kapatalım. Sigara içmek irade zayıflığı ile ilgili değildir. Sorununuz irade eksikliği değil. Sorununuz bu irade çatışmasını bitiremiyor olmak. İşte amacım bu irade çatışmasını nasıl bitireceğinizi size öğretmek.